Merhaba arkadaşlar. Bugün biz bir kalem, bir kağıt, bir de kalemliğin içinde kalemler. İlk önce şu kalemi şöyle kapağını açıyoruz. Küçük kalem yapacağız burada biz. Küçük böyle minnak minnak kalemler yapmaya çalışacağım. Ben bir kere yapmıştım. Çok güzel olmuştu. Bu sefer de kağıttan yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi çıkarttım şurasını görüyorsanız. Şöyle. Şunu çıkarttı. Bakın. Çıktı. Şimdi makasımız burada bir yerde olacak. Açayım kalemi. Bu arada kalemliklerimi beğendiyseniz benim YouTube kanalımın babama atabilirsiniz. Oradan bakarız biz. Biliyorsunuz. Babama açmak için Aykut İlter derseniz çıkar. Şimdi bir bu. Allah bu çıkmış. <laughs> Böyle bir şey çıktı kalem. Neyse artık. O zaman şimdi kesiyoruz. Ondan dolayı uçmasın diye iki taraftan ben tutuyorum. Allah uçtu. Alıp geliyorum. <laughs> Allah orada duruyor. Durun alıp geliyorum durun. Hoppa.